Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Öncelikle herkesin 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutlarım. Bugün Almanya'da işçi, memur herkese tatil. Ben de bu vesileyle bir size bilgilendirme videosu çekmek istedim. Beni tanımayanlar için ben 17-18 aydır burada yaşıyorum. Bulgaristan ve Türkiye vatandaşıyım. Çift vatandaşım. İlk videomda Türkiye'den Almanya'da nasıl iş bulduğumu anlatmıştım. Bu ikinci videom buradaki en önemli konulardan biri olan ev tutma süreçlerinden size bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, burada ev tutmak istiyorsanız öncelikle genelde size şunları sorarlar. Son 3 aylık maaş bordronuz, iş sözleşmeniz ve buradaki Schufa denilen kredi notunuzu sorarlar. İş sözleşmeniz süresizse çok büyük avantaj elde edersiniz. Çünkü Almanya'da süresiz iş sözleşmesi olanlar kolay kolay işten çıkartılamıyor. Randevu günlerinden biraz bahsedeyim size. Arkadaşlar, mutlaka dakik olun. Hatta 5-10 dakika önceden gidin ki muhtemelen gittiğiniz evi sizden başkaları da görmek için orada hazır bulunuyor olacaklardır. Bazen 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi bile bir evi görmeye gidiyor olabilirler. Özellikle bu durum Münih'te çok büyük problem benim yaşadığım yerde. Yani hatta şöyle diyorlar: Münih'te siz evi seçmezsiniz, ev sizi seçer. Gerçekten doğru. Gittiğiniz zaman insanlar sizi çok güzel karşılıyor. Ev sahibi veya temsilcisi. Çok detaylı bir şekilde anlatıyor size. Evi verecek olsun, vermeyecek olsun. Kibarlıklarından bir ödün vermiyorlar. Evraklarınız mutlaka düzenli olsun arkadaşlar. Orada çünkü soracaklar. Herkesin evraklarına bakıyorlar. Gittiğiniz zaman bana göre Alman toplumu aile birliğine çok önem veren bir toplum. Eğer bir aile birleşimi yapacaksanız evi tutmanın sizin için ne kadar önemli olduğunu, aile birleşimi yapacağınızı, aile birliği için ne kadar önemsediğinizi söyleyin ki bence size bir yardım etmek isteyecek olabilirler. Yani burada Almanya kurallar, kaideler, kağıtlar ülkesi arkadaşlar ama bana göre dünyanın neresine giderseniz gidin para bir şekilde her kapıyı açar. Konuşma sırasında bir insanların nabzına bakın. Eğer böyle bir enerji hissediyorsunuz, gerekirse 6 aylık bir peşinat verebileceğinizi söyleyin. Gücünüz varsa bir senelik verebileceğinizi söyleyin. Genelde onlar 3 aylık istiyor ama bence yani bu sizi birilerinin daha ötesine taşıyabilecektir. Bizim bazı handikaplarımız oluyor burada. Ev tutmaya gittiğimiz zaman Türk olduğumuzu söylediğimizde yani bizi Orta Doğulu, Afganistanlı göçmenlerle bir tutuyorlar maalesef. Hani yanınızda Almanca bilen birisi olursa kendinizi ifade etmeniz konusunda daha avantajlı olacağınızı düşünüyorum. Birçok Alman da tutmak istiyor yani evin, buradaki evleri tabii ki. Hani genelde insanlar güvenebileceği kişilere veriyor evini. Ben burada ev ararken belirli siteleri kullandım ama en çok iki tanesini kullandım. Onlar hoşuma gitti. ImmobilienScout24 ve Kleinanzeigen sitesi. Bunların tam güzelce yazılışlarını ben size yorumlara yazacağım. Şu an yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Kleinanzeigen sitesi bizim sahibinden sitesiyle hemen hemen aynı. Her şeyi alıp satıyorlar. Hatta ben evimi de buradan tutmuştum. Ama öncelikle size buradaki bir House Master denilen kişilerden bahsetmek istiyorum. House Master'lar arkadaşlar bizim Türkiye'deki kapıcılar gibi düşünün ama ev kiralama yetkisi de oluyor. Evin A'dan Z'sine, her şeyine bu insanlar ilgileniyor. Bu insanlar da bana göre evi kiralarken belli bir maddiyat kazandıkları için bu kişileri bulduğunuzda bunlardan ev kiralama olasılığı bence daha yüksek olabilir. Tutmak istediğiniz lokasyonlardaki Google'dan bir bakın. Hangi House Master şirketleri, hangi şahsi House Master'lar var. Bunların iletişim bilgilerine bir bakın. Onlarla iletişime geçebilirseniz daha avantajlı olursunuz diye düşünüyorum. Sitelerdeki ilanlara dönmek gerekirse ben standart bir metin oluşturmuştum siteler için. Adımı, soyadımı, nasıl bir ailem olduğunu, kaç çocuğum olduğunu, ayrıyeten net maaşımı, sözleşmemin türünü, her şeyi A'dan Z'ye yazdım. Hatta buraya Instagram adreslerimi, Facebook adreslerimi, bütün sosyal medya hesaplarımı da etkiledim. Rahatça beni inceleyebileceklerini, ne kadar modern bir insan olduğumu anlatmak istedim ailecek. Tabii bu da insanları bence güven sağlıyor. Hani size bir randevu vermelerinde bir artıya geçiriyor sizi. Size de aynı şekilde bir metin oluşturmanızı tavsiye ederim. Ev kiralamam da arkadaşlar şöyle oldu. İş yerinde arkadaşımla oturuyorduk. Bu Kleinanzeigen Z sitesinden bir yanıt geldi. Evi hala tutmak istiyor musunuz diye. Ben de evet dedim. O zaman hemen gel yazdı. Arkadaşıma dedim bak dedim böyle böyle bir ilandan cevap geldi. Rica etsem benle gelir misin dedi. Çünkü Almancam çok kötü o zaman da. İş yerinden izin aldık. Rica ettik böyle böyle bir durum var diye. Sağ olsunlar ikimizi de hemen yolladılar. Gittik. Bu kişi ev sahibinin temsilcisi olan House Master'mış. Konuştuk. Kendimizi anlattık. Evine ne kadar ihtiyacım olduğunu, kapora konusunda hiçbir sıkıntı olmadığını. Kaporalar da arkadaşlar soğuk kira üzerinden hesaplanıyor. Onu da aklınızda bulsun. Sıcak kira üzerinden değil de 3 aylık kapora istendiğinde soğuk kira olarak düşünün bunu. Kiralamak istiyor musun kardeşim, ciddi misin dedi. Evet dedim. O an orada anlaşmayı yaptık. Anlaşmayı yaptıktan sonra da kaporasını adamın IBAN'ına attım. Burada her şey IBAN üzerinden dönüyor. Türkiye'deyken şansımıza çocuklu ailelerin çocuk odası bulunan ev kiralama zorunluluğu kalkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam kişi başı 12 metre kuralı geldi. Benim tuttuğum ev 50 metrekare. Yatak odası, salon, banyo, mutfak şeklinde. Aile birleşimi yaparken de kira sözleşmemizde tabii bu belirli. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Daha önceden sanırım çocuk odası zorunluydu. O yüzden şansımıza bu kural da değişmiş. Gelen kişilere de bilgisini vereyim burada. Burada Facebook ilanlarından da çok ilan açan oluyor. Ama bu Facebook ilanları %80-90 dolandırıcı olan kişilerin açtığı ilanlar. Bunlara pek itimat etmenizi istemem. Hani şöyle diyorlar, biz size evi vereceğiz ama şu an İtalya'da yaşıyoruz, İsviçre'de yaşıyoruz. Tabi oraya da gelmemizin bir maliyeti var. Biz önden bir kapora yollayın. Geldiğimizde anlaşmayı imzalarız gibilerinden. Yani bu insanların %80'i 90'ı dolandırıcı. Sakın sözleşmeyi imza atmadan kesinlikle kimseye para yollamayın. Ayrıyeten ben burada fabrikada çalışıyorum. Bayağı 300-400 kişinin çalıştığı bir fabrika. Eğer siz de böyle bir fabrikada çalışacaksanız veya çalışıyorsanız buradaki ilan panolarına da ev aradığınızı yazın. Birçok insan şehir değiştiriyor, ev değiştiriyor. Sizin de iş arkadaşınız bunu görürse mutlaka size yardımcı olmayı düşünecektir. Bekar ve öğrenci olarak tek başına gelecek insanlar için de burada paylaşımlı evlerde yaşamak çok yaygın. WG Zimmer uygulaması var. Onu da tabii ki güzelce yazarım. Buradan evini paylaşmak isteyen çok insan var. Bunlarla temasa geçip evin bir odasını kiralayabilirsiniz. Hem böylece sosyal çevreniz genişler hem de bir maddi birikim yapma imkanı sağlarsınız. Burada insanların dikkat ettiği sizin üstünüzden başınızdan ziyade evraklarınızı ne kadar sağlam oldu arkadaşlar. Hani gerçekten bunlara çok dikkat ediyorlar. Eğer evraklarınız tam eksiksiz, kendinize güvenir, açık, dürüst bir şekilde konuşursanız bir ev kiralamanız tabii ki daha kolay olacaktır. Benim aklıma gelenler şu an bunlar. Sizin de aklınıza gelen, kafanıza takılan sorular varsa mutlaka çekinmeyin. Gerçekten çok isterim size yardımcı olmak. Yorumlara yazın. Herkesin sorularını tek tek cevaplayacağım. Şu an için benim aklımda kalanlar bunlar. Bir sonraki videomda da aile birleşim sürecindeki istenen evraklardan bahsetmek istiyorum. Bu konuda da aklınıza gelen sorular varsa onları da önceden yorumlara yazın. Onları da videomda yer veririm. Herkese beni dinlediği için çok teşekkür ederim. Saygılar dilerim. Kendinize iyi bakın.